Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz evime kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, her zamanki gibi günlük bir fal açılımıyla karşınızdayım. Bakın hemen burada arı gibi ya da Arif gibi, son harfi çıkmamış ama arı ya da Arif gibi bir isim çıkmış arkadaşlar. Hemen böyle 4 kişi bir yola doğru gider gibi çıkmış bunlar. Bakın şurada onları bekleyen insanlar var. Sanki böyle uzak bir yol burası, şehir dışı gibi bir yere bir ziyarete gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dileklerimiz, eğer dilek tuttuysak dileklerimiz tutmuş. Evet, hemen bakalım falımıza neler çıkmış. Evet, bakın hemen şurada toplu bir kısmet, sanki böyle bir keçi gibi ya da böyle bir koyun gibi büyük bir kısmetiniz var. Evet, kısmetiniz bugün yarın elinizde gibi çıkmış arkadaşlar. Evet, hane içinde ufak bir kalabalık var. Sanki böyle kimseyi beklemiyorsunuz. Böyle yalnız oturuyorsunuz ama birden böyle hanenize bir sürpriz yapılabilir. Böyle ufak bir kalabalık var hanenizde. Evet, hemen şurada bakın şurada Koç burcuysanız eğer, Koç burcundaki olan arkadaşım, 3 vakte kadar sana güzel bir balık kısmeti var. Hemen yakında gelecek. 3 vakte kadar şansın, bahtın açılıyor. Böyle her şeyin gerçek yüzünü gördüğün, dostu düşmanı ayırt ettiğin güzel bir döneme girmişsin. Kısmetlerin de açılıyor. Böyle her şeyin gerçek yüzünü de çok net bir şekilde görmeye başlayacaksın. Evet, bazen böyle bir inatçı tarafın da var. O inatçı tarafını da yavaş yavaş bırakmaya başlayacaksın artık. Böyle bir yola gideceksin. Bak, iki kişi bir yola gidiyorsunuz. Temiz, güzel bir yol. Evet, böyle bir orada böyle bir masa hazırlanmış. Sanki sizi bekleyen insanlar var gibi görünmüş. Hemen böyle güzel bir masa hazırlanmış gibi. Evet. Bak burada kocaman bir nar çıkmış. Büyük bir nar. Bolluk ve bereket demektir. Bolluk, bereket. Onun üzerinde kuşlar falan var. Bolluk, bereket, iyilik, güzellik inşallah 2023'te hepsi sizinle olacak arkadaşlar. Bak böyle laflardan, sözlerden uzaklaşmışsınız. Hep iyi olanı, hep güzel olanı ister gibi çıkmışsınız. Zaten siz hep bunun arayışındaymışsınız. İnşallah bundan sonra da bunların hepsi kendiliğinden gelecek önünüze.
Evet, bugüne kadar hep böyle istediğin şeylerin olabilmesi için hep direnmişsin. Yani hep bir şeylere karşı direnç göstermişsin. Olmuyorsa da yani şimdi nasıl söylesem size, olmuyorsa da olmamasının bir nedeni vardır diye düşünmemişsin. Olmuyorsa da illaki bunlara oldurtmaya çalışmışsın bir şeyleri. Ama artık bundan sonra teslimiyete geçmişsin galiba. Artık böyle bırakmışsın zorlamayı. Olursa olur, olmazsa olmaz modlarına girmişsin artık arkadaşım. Evet, şurada bir hemen böyle yüksek bir bina çıkmış. Bak böyle bir 1, 2, 3, 4, 7, 8 katlı büyük bir bina. O binanın en üst katında böyle bir at var. Bu sizin kısmetiniz galiba. Sizin muradınız bir ev mi almak böyle ya da böyle sizin bir eviniz var da oraya böyle çok yüksek katlı bir bina mı yapılacak bilmiyorum. Burayla ilgili bazı gelişmeler var. Bak A, R ve I harfleri burada gene çıkmış. Çok kalabalıklar görünmüş böyle. Çok kalabalık ortamlara girip çıkıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bugünlerde böyle biraz kendini yorgun gibi hissediyorsun sanki ama yani yorgun gibi, sanki canın hiçbir şey istemez gibi. Böyle üzerinde bir tuhaflık var ama ne olduğunu sen de kestiremiyorsun. Fakat böyle hastalık falan gibi bir şey değil yani. Böyle ruh halinle ilgili böyle bir geçiş dönemindesin sanki. Bir müddet sonra tabii bunların hepsi geçecek. Bir müddet sonra daha güzel, daha heyecanlı, daha mutlu olacağın dönemlere gireceksin. Ama şu an için böyle biraz kendini bir tuhaf hissediyorsun yani. Bak böyle sanki böyle kemiklerine kadar böyle bir ağrılar hissediyor gibi çıkmışsın. Bak şurada sanki böyle şu kalça kemiği gibi çıkmış arkadaşlar. Bilmiyorum ki acaba böyle belinde, kalça kemiğinde falan ağrılar mı var? 5 vakte kadar bakalım, burada bir 5 çıkmış ama 5 vakte kadar bununla ilgili bir gelişmeler var. Belki bir doktora gideceksin de belki bununla ilgili bazı ne bileyim belki ilaç verir, bir şey olur. Bununla ilgili şifalandığını göreceksin. Bak uzun saçlı bir bayan yoldan hanene doğru yönelmiş. Böyle uzak yoldan gelir gibi çıkmış ve kısmetleriyle geliyor. Şurada biri sana bir şey uzatıyor böyle elinde. Bu sana bir hediye gibi, bu sana bir kısmet. Sen böyle ne bileyim hani böyle insanlardan bir şeyler pek almazsın ama bu sana gönderilmiş bir hediye ve sen bunu alman gerekiyor. Arkadaşım sakın almamazlık yapma.
Evet, etrafın kalabalık çıkmış. Böyle evet biraz laflar, sözler var ama sen artık bunları hiç umursamıyorsun. Zaten bu lafları, sözleri çıkartan insanları falan her şeyi de hayatından çıkarmışsın. Hayatın böyle temiz bir sayfa açacaksın kendine. Bundan sonra böyle başka insanların sıkıntılarıyla kendini sıkmayacaksın. Evet, sabahımıza bakalım. Evet, bakın bir, iki kişi, iki kişi hanenize doğru yönelmiş geliyor arkadaşlar. Bakın burada siz ve eşiniz olabilir. Böyle bir konuşma yapıyorsunuz bu iki kişiyle ilgili. Yani size gelecek ama olan iki kişi var. Bir erkek bir bayan ama sizin bunlardan haberiniz yok. Sizin de başka planlarınız var. Burada ufak bir tartışma çıkabilir bu kişilerden dolayı ama <clears throat> artık hanenize doğru yönelmişler. Vallahi adımlarını atmışlar sizin haneye doğru. Evet. İçine geri akmasın diye uğraşıyorum. Bakın dışarıda böyle ufak tefek kalabalıklar var. Biraz sevinç gözyaşlarınız var. Burada bir erkek çıkmış, uzun boylu, zayıf ama biraz göbekli bir erkek bu. Bu erkekten size böyle güzel bir, sanki küçük bir ne desem size, küçük bir hediye gibi ama bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle yani böyle bir çiçek gibi bir şey olabilir. Yani böyle küçük bir çiçek gibi bir şey çıkmış birinin elinde. Evet, bu size bir hediye gibi bir şey sanki. Evet ama bu kendi almamış da sanki başkası size göndermiş gibi bir durum çıkmış arkadaşlar. Bakın burada güzel bir kuş çıkmış. Bir balıkçıl kuşu. Çok güzel kısmetleriniz var. İnşallah kısmetleriniz de tez zamanda gelsin, ulaşsın size. Evet, hane içinde birazcık sıkıntılı durumlar varmış ama inşallah onlar da geçecek. Evet, 5 vakte kadar güzel gelişmeler var inşallah. Bak burada birisi birini sırtına almış biri, bir erkek bu. İri yarı uzun boylu bir erkek. Bak 1, 2, 3 kişiyi sırtına almış. Sanki bu insanları sırtında taşır gibi çıkmış. Yani artık bunlar için o kadar fedakarlıklar yapıyor. Bunların peşinden o kadar çok gidiyor ki buradaki iki kişiyle hiç ilgilenmez gibi çıkmış arkadaşlar. Sürekli bu taraftakiyle ilgileniyor ve bu taraftakileri biraz boşlamış gibi görünüyor. Ama yakında kendi de biraz hatalı davrandığını farkına varacak gibi görünmüş. Evet, 5 vakte kadar.
Bu da 5 vakit 5 gün olabilir arkadaşlar, yakın bir zamanda. Aniden böyle bir gündem değişikliği yaşayacaksınız. Böyle siz de ne olduğunu anlamayacaksınız ama bakın burada bir iş kısmeti çıkmış. Büyük bir iş kısmeti. Bu işin başında bekleyen 3 kişi var. Sanki 3 kişi bir ortak iş yapacak gibi görünmüş. Burada büyük bir deniz kızı var. Çok güzel kısmetleriniz var ve kısmetleriniz yakın zamanda ulaşacak hanenize. Evet, güzel balık gibi kısmetleriniz var. Uzun uzun telefon görüşmeleri, üstelik de 2-3 kişiyle böyle uzun uzun telefon görüşmeleri yapacaksınız. Evet, çok güzel burada bir haberler geliyor size. Sanki bir yere davet edileceksiniz. İşte böyle yazın buraya gelsene falan gibi bir davetler alabilirsiniz. O davet edildiğiniz yerde böyle bir ada gibi görünmüş sanki. Bakın böyle bir ada. Sanki böyle ön taraf deniz, arka taraf yeşil yeşil dağlık tepelik bir yerler gibi görünmüş arkadaşlar. Ve siz bu çok temiz aydınlık çıkmış. Belki de gideceksiniz de yani. Evet. Şöyle bir son kez bakıyorum da arkadaşlar ben başka da bir şey görmüyorum. Evet. Bugünlük de bu kadar olsun canlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Evet, sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın canlarım benim.